Evet arkadaşlar, bu bir tanıtım videosudur. Bu kanalda benim yeni şarkım olan Düşemez şarkısı yayında olacak. Yayınlanma tarihi on Mayıs. on, on Mayıs saat üçte yayınlanacak. O, o, onu da seyredip, yani seyretmek derken dinleyip beğenebilirsiniz. Güzel bir şarkı olacak. Yani dinleyin ve kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve artık Roblox videoları falan çekmeye başladı. O onları da seyredebilirsiniz. Ama yeni Düşemez şarkımı on Mayıs saat üçte dinlemeyi unutmayın. Yani saat üç derken ö öğlen üç. Öğlen saat on beş sıfır sıfırda yayında olacak. Yani o, o onu da dinleyebilirsiniz. Güzel bir şarkı olacak. Ve size buradan selam yolluyorum. Ve size buradan güzel bir kalp yolluyorum. Kalp daha yapmayı bilmiyorum. Kalp, kalp görüyorsun. G- görüyorsun. Yani o şarkıyı da dinleyebilirsiniz. Ve ben kaçar. Düşemez.